Arkadaşlar selamun aleyküm aleyküm ve de selam. Sizlerle birlikte Garden of Banban sıfıra devam ediyoruz. En son nerede kaldık? Kapı çalıyor. Alo. Selamünaleyküm. Banban mı var? Burada Banban vardı. El feneriyle geliyor.
Ugh.
Evet.
Did I scare you?
Korkmadan.
I'm practicing so that I'm actually scary when I need to.
Hatırlıyorum. Geç şurada.
You know, I felt bad about what happened earlier in your room.
En son bir tane şey bulmuştuk. Mor bir tane şey bulmuş.
I just wanted to have the first day I'd ever wanted.
Işıltılı böyle bir şey yapıyordu. Harita aydınlatıyordu.
And to make up for it, I've got a surprise for you.
Bir kişi lazımdı bize.
It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it.
Kimi lazım? Seni sevmiyorum.
Trust me.
Tamam. Tamam gitme ya. Sen buraya gidiyorsun zaten, ben de gideyim. Tabii ben de yoluma mı gitsem? Onun konuşması lazım, dur.
Darn, I messed up and burned the
Ee, önceki videoyu izleyin, öyle gelin.
Probably die. Could you help me look for it?
Önceki videoları izleyerek yani daha fazla bir.
What was that?
Ne oldu lan? Ha. Benimki geldi.
Truffle Tooth.
Tarafı tut. Tarafı tut. Tarafı tut. O nasıl? <laughs> Tarafı tut. Ben buna kes kırk üç derim. Sana e, kırk üç numara diyeceğim.
What are you doing all of a sudden? You need to go back to your room.
Sana da altı numara diyeceğim.
Actually, maybe you don't.
altı hiç sevmem. Seni de sevmiyorum sen.
New guy, this is Truffle Tooth.
Çok boş konuşuyorsun da o yüzden.
One of the few cases that I can truly consider a
Ha, onu aldım şimdi.
The best part about him is that he can actually, I won't spoil it.
Ya gerizekalı. Sus sus sus. Bu çocuğu.
But what I will say is that both of us having only one flashlight will no longer be a problem.
Tamam biliyoruz, aydınlatıyor. Oynadık buraları.
Give it a try. He loves being held.
Şimdi bizim şey neredeydi? Burada mıydı? Ha şurada. İkinci kartımızı aldık, şimdi gidiyoruz. Bunları nereden biliyorsun yani arkadaşım? Önceki bölümü izlemedin herhalde. Kaç kere diyeceğim bilmiyorum ben, değil mi?
What? It's stuck? We're running out of time here.
Seni var ya.
Why is everything becoming a hurdle now?
Seni var ya.
Wait, give me a second. I know who to call.
<laughs> Oğlum çok güzel bakıyor. Ay yok lan.
Now we wait.
What the fuck? Işınlandı mı lan oraya? Burada biri ışınlandı. Tamam.
Finally. Thank you, eight. My best friend.
Birazdan senin yani önceki sonraki bölümlerde en yakın düşmanın olacaktı ben.
I've got the new baby.
Bir şey demiyorum sizin şeyinize karşı.
Ya tarafını tut. Tarafını tut. Gelin kaplumbağalar. Kaplumbağa. What the fuck? Bunlar nerede oğlum? Ben çok hızlı gidiyorum o yüzden. Kap Vallahi bunlar kaplumbağa ya. <clears throat> Ulan dedem bile şu an sizden daha hızlı. Ha dedem var ya, sizin yanınızda flash olur. Hı. Hı. Ben sizi bir durdurayım, bunlar çok boş yapıyor.
It's dark in here. Can you find the lights?
Ha, ışığı açayım. Tamam, ben en son burada kalmışım. Tam tamına burada. Şimdi bunun devamında ne yapacağız? Nasıl açamıyorum ya? Siz bir durun. Yok hiç dinlemeyeceğim. Vallahi hiç dinleyesim yok. Aç şurayı. Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Bunu alırım. Yumurtayı al. Bir yerine sokarım bak. Adam konuşma. Birisini bul diyor ama birisini nasıl bulacağız ya? Tamam, ben en son tam burada kalmıştım. Şurada yumurta vardı, evet. Burada ne yapacağız? Abi trafolu bıraktık ya. Çok kötü oldu. Trafolu geri alabiliyoruz mu? Ben onu geri almak istiyorum. What the fuck? Oğlum ben burayı nasıl görmedim? Ben burayı görmedim. Ne oldu?
Hey, help me! They left me here tied to the bed. With all these earthquakes, something broke. The tranquilizing
<gasps> Kapı kapandı.
You need to get out of here.
Kapı kapandı.
Yellow and ask him whatever's necessary to get me untied.
Geri çık. Ay istemiyorum.
Jesters smell funny when they're dead. <laughs> We don't want that now, do we?
Ne fanisi ya? Bu fani mi? Bunları mı durduracağım? Ya durdururuz oğlum bebek şey ya. What the fuck, bana ne oğlum?
Did you find it yet?
Yo hiç umurumda bile değil. Ben öylesine gezeceğim. Bu ne oğlum? Mis gibi geri çıkış kartı.
Uh, Hey, that wasn't it. Now you're stuck in here with me.
Nasıl?
Looks like we've got to stop the circulation manually first.
Lan. Oh hey Allah. Üzgünüm ama İngilizcem yok benim.
You'd be done for. You need to listen to me very carefully, okay? See that movable panel on the left? That's used to send electric shocks at a target.
Ben burada durduğum hiçbir şey olmuyor.
You're going to use it to turn the monitors on one by
Lan Dark Riddle B beşe bu oyunda bile daha çok kalite var.
with the ones nearest to the door.
İçeri bir zehirlenmiş şey falan koysaydınız.
That's the core power You can transfer electricity through these monitors, but some of them are faulty, so make sure to only charge the ones that aren't dead.
Üç tane şeyim oldu. İkisi aynı <laughs> zaten. Ya televizyon var, televizyon. Ben buradan gitmek istiyorum. Tabii gidemiyorum.
Make sure a monitor is only charged when the frequencies of both the panel and the monitor match.
Bunlara tıklayabiliyor muyum? Şunu susturabiliyor muyuz? Bilmeden bir şey yaptım da bir şey patlattım ben, ne yaptım? Az önce öldüğümde E geldi. Önceki bölümlerin bir tanesinde de İ gelmişti. Bak. Bana bir baştan ikinci harf, bir sondan ikinci harf veriyor. Ben öyle olmasın. Bana küfür mü ediyor bu, ne yapıyor? E dedi bana az önce. Hadi oğlum ya. Gel bana Kufiyes müziğini ver.
Okay, that wasn't it. Now you're stuck in here with me.
Sen çok... Ay, ay konuşma, konuşma. Bak, bak, bak. Bak bu ne? Bak. Bir de çok değişik müzik geliyor ya. Ya diyor ki bana bak. Ortasını tamamlayacaksın. Sonu da bilmen lazım. Sonuncu cümleyi de bilmen. Son kelimeyi de bilmen lazım. Acaba ne? Kesinlikle neyse tamam. İngilizce olmadığı için lezzetine gidip İngilizce şeyden baktım videodan. Yine anladım. Hı? Oldu. What the fuck? Hayır, hayır, hayır bir şey, hayır bir şey, hayır bir şey, hayır, hayır, hayır. Nasıl yani sen bana küfür... Şimdi başka bir küfür ediyorsun herhalde sen. P ile başlıyor. Ama bak ben de ipucu vereyim, B ile bitiyor. Beni durduk yere yani gebertiyor bak. Hiçbir şey yapmadım hala. Öldüm duruyordum. Beni öldürdü. O, yani o hatalı. Bildiğin hatalı abi, ben bir şey demiyorum yani. Giderim YouTube'dan açarım. Hiç de belli etmem. Oyunu oradan oynuyormuş gibi yaparım Barış Bıra gibi. Bu var ya seksen kere konuştum. seksen kere öldüm. Ağızla rekor yaptım. İki tane yaptım. Bak rekor. Yeni rekorum. Böyle darmadağın bir oyun olamaz ya. Bak. Ben öleceğim, iyi izle.
Ne? Sen oraya gelirim. Orada bir gelirim. Orada gelirim görürsün. Orada orada kart okuma yeri var, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi videoya geçeceğim ha. Vallahi videoya geçerim. Kur'an çarpsın. Neyse tamam.
Okay, that now you're here with me.
Kamera arkasında var ya bir şey yapıyorum. Küfür ediyorum artık.
Looks like we've got to stop the circulation manually first.
İlkokul veledi oyun geçem. Velet oyunu ya.
Oh, that television is faulty. You us all!
Bir şey diyeceğim de. Ben bir şey diyeyim mi bak, bölüm baştan sona kadar burada geçti. Ve çok sıkıcı oldu. Bu bölümün bu kadar.